Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sırf sizler için gittim kafa topu indirdim. İşte bu arkadaşlar. E, kafa topu indirdim arkadaşlar. E, istiyorsanız ben hemen size hesabımı göstereyim arkadaşlar. Ne oldu lan? Arkadaşlar bu arada kuşlarım yanımda. Rıfkı. Gel seni seveyim gel. Aferin, ne kadar sevdiriyorsun sen kendini. Evet arkadaşlar. E, be, be, benimle oynamak isteyenler arkadaşlar. E, benimle oynamak isteyenler için arkadaşlar hemen kendi hesabımı, yani hesap işte adımı, ismimi göstereceğim de girmiyor lan. Niye girmiyor? İnternet mi yok lan acaba? Salonda da video çekiyorum ya. Genelde salonda çekmezdim. Hep odada çekerim. Gel oğlum. Gel Rıfkı. Gel. Paşam sen ne yapıyorsun orada? Gel seni seveyim gel. Aferin. Evet arkadaşlar açılmıyor. Neredeyse ben de anlamadım, açılmıyor. Neyse. Etkinliklere bir bakalım arkadaşlar. Ödülü toplu diyor. Benim gözümün farkı kalmıyor. Ben Arkadaşlar ya niye olmuyor? İki saattir bekliyorum. Ne oldu lan buna? Arkadaşlar bu arada benim telefonumda bayağı bir oyun var. Çok kasıyor. Size söylemiyorum ama göstermeyeceğim. Benim telefonumda bir sürü oyun var. Çok kasıyor. Abi kafa topuna başlayacağım. Şimdi kafa topuna. Bu nedir ya? Öf. Arkadaşlar ya tüm gizlilikleri size açıkladım ben şu an. Aa. Olamaz. Rıfkı. Lan yemiyorlar manyaklar ya. Çıtır çıtır. Lan oğlum yesene. Sen niye yemiyorsun?
Herkes Allah Allah eski İngilizce maçım hep var mı? İşte kapat. Arkadaşlar evet hemen hazırsanız devam edelim. Ne diyor? Heyecan sen anlatımıyla Kafa Topu iki artık daha heyecanlı. Türkçe spiker paketini indirmek için indir. Hemen indir. Türkçe spikeri indiriyoruz arkadaşlar. İnsin hemen. Ercan Taner. Daha heyecanlı yapıyormuş maçı. O zaman sesleri de açalım. Down, down. Öyle sesler. Hadi. Lan çabuk in ya. Arkadaşlar diğer telefonlar iPhone olsa çat diye binmişti. Ay elimi çizmiş lan kuş. Oğlum siz nerede çizdiniz lan benim elimi? Evet hadi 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 hadi. Evet Türkçe spiker. Türkçe spiker paketini kullanmaya hazırım. Hazırım. Etkinlik karakteri bir gün. Ödülü topla. Ay ödülüne başlayacağım şimdi ödülüne. Günlük hediye. Arkadaşlar hazırsanız. Ah yes. Ay. Arkadaşlar yazıyor hesabının adı. Hemen bekliyorum. Hesabımın adını yazın ve bana istek gönderin. İstek gönderenlerin hepsini isteğini kabul edeceğimdir. Hepsini oynayacağızdır. Tamamdır. Hadi. Evet. Yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Okuyun. Tamam bu kadar yeter herhalde arkadaşlar. Hazırsanız maçımıza başlayalım. Ne diyor? Etkinlik karakteri keşfet. Etkinlik karakteri. Sezonda Aslan Kral ile oyna ve galibiyetleri iki taraflara katla. İki kat taraflara katla. Pardon. Şimdi kirala. Kiralıyorum arkadaşlar sizin için. Oha! on beş dakika ücretsiz istiyorum abi şimdi. Evet tamamdır arkadaşlar, maça başla. Evet hadi, hadi bakalım Türkçe spiker. Türkçe spiker. Bakalım konuşacak mı Türkçe spiker? Spiker. Ya ben bu kadından nefret ettim hep bu, ben bu kimse artık hep bununla.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
Evet.
Güzel bir maç bizleri bekliyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Şansını üst taraftan çok hızlı bir gol. Süper gücüne beklenmedik anda patladı. O nasıl bir şut? Üstten gol peşinde.
Yerden gol arıyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Çivi gibi çaktı. Topu direğin dibine... Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ceza sahasına doğru. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Golün gelmesi için elinden geleni yapıyor.
Kral oyuncu.
Topu sektiriyor. Meşin yuvarlağı.
Arkadaşlar Türkçe spiker çok güzel.
Bunlar büyük kafa kullandı. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Buzladı. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Süper bir gol.
Gol! Arkadaşlar çok iyiyim ben bu oyunda.
Alttan gol amaçlıyor. Gol, gol, top filelerde.
Çok iyi.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Mağlup oyuncu erken pes etti. Golü engelledi. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Maçın son otuz saniyesi. Şansını kafayla... Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Sürekli doksanı görüyor. Top ağlarda ve gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Gol, gol, gol. Oradan golü var. Maçın son düdüğü yaklaştı. Bu kez kafayla gol geldi. Son saniyeler. Akıl dolu bir vuruş. Alta doğru vurdu. Maç sona erdi.
Evet arkadaşlar işte bu ve kazandık.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Arkadaşlar çok iyi kazandık. dokuzuncu altıncı sıradayız. İşte bu be. Çok iyiyiz be. İşte bu. İşte bu. Kral oyuncu. Kral oyuncu. Kral oyuncu. Evet arkadaşlar hazırsanız tekrar oynayacağız. Oyna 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 oyna. Lan oyna ya oyna ya oyna oyna oyna. Oğlum oyna oyna. Seni duymayayım hadi. Arkadaşlar oynayacağız. Hadi bakayım oynayacağız. Arkadaşlar proyum. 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 Arkadaşlar leveli güçlü olanlar arkadaşlar herkes gelsin tamam mı? Herkesi çat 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 yenerim. Hele arkadaşlar siz de bana atın. Bakalım siz mi güçlüsünüz ben mi güçlüyüm? Siz mi bana güç veriyorsunuz yoksa ben mi kendim mi güçlüyüm? Hadi bakalım onu göreceğiz. Bana istekler atın.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Evet dinliyoruz spikeri.
Süper güçlü öne geçip kafayı büyüttü ve gol ve rakip oyuncuyu dondurdu. Güzel bir maç izliyoruz. Ve gol! Büyük kafayla büyük bir gol. Vücudunu siper ediyor adeta. Direkt.
Şansını üst taraftan deniyor. İşte gol! İşte gol! Üstten gol peşinde. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bunu da kurtardı. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Ayağının içiyle vurdu. Ve gol! Maç basket maçına döndü. Gol, gol, top filelerde. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Süper güçler bitti. Saha er meydanı oldu. Kale direğini akıllıca. Maç dört dört. Bu maç çok konuşulur. Herkes şaşkın. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Fark çok az. Hayır, kafa vuruşuyla gol geldi.
Hayır. Ya nasıl abi? Arkadaşlar güçlerinizi gösterin işte bu.
Yukarıdan gol peşi. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Teşekkürler. Güçleri verin.
Beraberlik golü her an gelebilir. Direkten sektirdi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Ah! Ah!
Yok böyle bir gol.
Ya, oğlum ya yürü git.
Şansını üst taraftan deniyor.
Gol.
İşte bu kadar. Ve top ağlarda. Yine alt tarafa doğru vurdu. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Gol, gol, gol. Golü üstten arıyor.
Evet arkadaşlar yeniyoruz. Güçlerinizi gösterin.
Vurdu ve gol.
<gasps> Yenemiyoruz arkadaşlar. Güçlerinizi iyice gösterin.
Bakalım beraberlik bozulacak mı? Direkleri dövüyor.
Ah!
Gol, gol, son saniye golü geldi.
Yürü git. Ya abi ama arkadaşlar ne oldu bize?
Hayır, hayır, kızgınlar kızgın kendi kalesine attı.
Arkadaşlar güçlerinizi verin son saniye.
Artık son düdük bekleniyor. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Abi. Abi niye öyle oluyor?
Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Oyun bug'a girdi bu arada.
İşte son düdük.
Oyun bug'a girdi.
Gol.
Oğlum senin ben... Aha. Oyna, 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 oyna. Top sepeti. Başarı kazanıldı. Abi bir sürü başarı kazanıldı. Kim? İşte bu. Evet arkadaşlar. Aşağıdan abone olun burada. Oynuyoruz. Yerine. Üf, yeni stadyum. İşte bu. Yo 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 yo. Abi, abi çık. Menüye dönüyorum ben. Hadi görüşürüz. Da da da. Da da. Dur dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur dur.
İşte bu be. Abi seç diyorum. Abi seç diyorum. Abi seç diyorum. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Arkadaşlar böyle devam ediyoruz, tamam mı arkadaşlar? Lan Rıfkı Paşa ne yapıyorsunuz oğlum ya? Çıkmayın bir de. Aa, sosyalden bir mesajımız var. Bakalım bir arkadaşımız istek mi atmış? Maalesef istek değilmiş. Davet etti ya. Kimi davet edeyim oğlum ben? Ne diyor? İndirme linki. H D bağlı iki. Ne diyor aşağıdaki linki arkadaşlarını paylaş, olduklarını elmasını topla. Arkadaşlar lütfen size girmeyin, tamam mı? Arkadaşlar siz de lütfen benim e, şeyime gelin yani. Benim benim arkadaş olun yani, değil mi? Neyse arkadaşlar öylesine geliyor. Antrenör. Evet, antrenörümüz ne diyor? Antrenörün özelliğine hoş geldin. Seçmiş olduğun antrenörü burada görebilirsin. Ne diyor? Her antrenör seçili olduğu süre boyunca sana çeşitli fayda sağlar. Antrenör takviyeleri, e, taraftar takviyesi. Bütün antrenörler burada görebilirsin. İstediğin antrenörü seçerek fay- sağladığı faydalarından elde edebilirsin. Sınırsız. Destansı. Hepsi destansı lan. Yo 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 abi ben bunları almayayım almayayım. Neyse sınırsız, ah bu kalsın. Neyse arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Zaten on beş dakikaya bir dakika kalmış. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. P U B G Mobile ve kafa topu videoları arkadaşlar daha da daha da daha da daha da daha da artacak, artmaya başlayacak arkadaşlar. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz ve bye bye.